Yeni aldığım yazlık burada bak. Evet. Şimdi az sonra görüntüye girecek olan da yeni aldığım yat. Dur, yavaş yavaş. Çok hızlı gidiyor.
<laughs> Allah Allah ya. Sen bak işine.
Yatı çekiyor musun?
At girmiyor ki daha.
Bak sen çek hafif hafif. Bak. Bu da yeni aldığım yat. İşte nereye gidiyorsun lan? Getir buraya onu. <laughs> Evet. Bugün Mallorca'ya tatilimizin 6. günü.
Son gün.
Son günümüz. Son saatlerimizi geçiriyoruz. Yaklaşık olarak saat şu anda 5. Saat 7 gibi otobüse binip buradan Mallorca havaalanına gideceğiz.
8.
8 gibi mi? 8 gibi oraya gideceğiz. Saat 11 uçağıyla Köln'e uçuyoruz. Saat 1, 1.30 gibi mi? Saat 1, 1.30 gibi de Köln'de olacağız. Bugün günlerden pazartesi. Ayın kaçı? 14'ü. 14-4-2014. Ha. Tarihi gördün mü? 14-4-2014.
Ne güzel.
Unutma. Şöyle arkadaşım şuraları da çekiver bir zahmet.
Erkancığım. Göbeği sakla ama.
He?
Göbeği sakla. Öyle önden poz ver. <laughs> Yan verme profilden.
Peki böyle vereyim abi.
Böyle daha dön. <laughs>
Şu kayalıkları da şu şeyi de çeker misin bir? Timuçin. Suya girilen yeri. Kalk şuraları da şu bak buradan merdivenler yürüme yolları yapılmış taşların arasından.
Tabii ki.
Herkes buradan denize giriyor. Bir ayağa kalk.